Evet sevgili arkadaşlar, bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Ofisteyiz. Ofiste arkadaşlarımızın çoğunluğu kadın. Yönetimimizde de öyle. %80'i kadın, %20'si erkek. Biz bu şeye inanıyoruz. Renkli kişilikleriyle hayatımızı renklendiren, sabrın, sevginin, merhametin ve özverinin timsali olan vefakar kadınlarımız. Kimi zaman anne, kimi zaman eş, kimi zaman kardeş olan kadınlarımız. Dün ve bugün, yarın her an yanımızda olan kadınlarımız. Toplumun temel taşını oluşturan, ona yön veren, ışık olan kadınlarımız. Çağdaş nesilleri yetiştiren, gelecek nesillere referans olan kadınlarımız. Saygının, sevginin, hoşgörünün, anlayışın timsali kadınlarımız. Başta yetiştirdiği evladı ile bir milletin geleceğine yön veren büyük önderimiz, yegane liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi, annemiz Zübeyde Hanım'ın, Türk milletinin kaderini değiştiren kahraman Türk kadınlarının, ülkesi ve milleti için canını hiçe sayıp şehit olan evlatlarımızın annelerinin, yanımızda olup başarılarımıza destek olan kadınlarımızın ve tüm dünya kadınlarının Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Evet. Kadınlarımıza bugünün anısına birer tane kırmızı karanfil takdim ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Buyursunlar efendim.
Her zaman zarifsiniz. Çok sağ olun.
Buyursunlar.
Çok teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim. Bilge Hanım buyursunlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim başkanım. Çok naziksiniz.
Rica ederim.
Geç abla.
Birnur Başkanım buyursunlar. Sayın Genel Sekreterim buyursunlar.
Teşekkür ederim.
İyi ki varsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Canan Hanım bizi ne mi?
Biz gidiyoruz.
Evet.